El Nido'daki Happiness Bar'a geldik. Biraz daha erken gelinmesi güzel olur. Ama güzel bar. Shots of Happiness diye bir ikramları var. Bir shot mutluluk veriyorlar adama.
Biz de aldık.
Biz de aldık mutluluğumuzu Yasemin'imle beraber. Öyle.
Ne yaptık?
Keyifler güzel. Bugün
Epeyce bir geç uyandıktan sonra.
tabii. Çünkü dünkü yolculuk inanılmaz ağırdı. Hoplata hoplata böbreklerde taş bırak. O kadar değil ya. O kadar hoplamadık ama uzun 5 saat ne abi? 5 saat ne ya? 5 saat İstanbul'a Ankara'ya gidiyor insan.
Ama muhtemelen bir seneye buralar cillop gibi olur herhalde bu turizmle yani.
Bu arada yollar iyiydi. Yollar iyi ama arabaya hınca hınç insan dolduruyorlar. Tabii çok güzel bir yere oturamazsan biraz zor bir yolculuk geçiriyorsun.
Las Cabanas diye bir beach'e gittik.
Cabañas diye okunuyormuş.
Cabañas mı?
Aynen. N'yi niye diye okuyorlar.
Aynen, aynen.
Öyle bir şeyleri var.
Doğru. İspanya gibi.
İspanya'daki şey gibi aynen.
Aynen. Beach'e gittik. Beach çok güzeldi. Hani hem geç kalktık hem ekstra bir aktivite yapmak istemedik. Biraz yatıp yuvarlanmak istedik. 4 kilometre yaklaşık.
Bu arada orada neydi? Las Cabañas mıydı?
Aynen.
Orada bayağı şey var yani. Satın alabileceğiniz kıyafet satın alabileceğiniz yerler. Küçük minik bir alışveriş şeyi gibi yapmışlar.
Aynen ya.
McDonald's var, yiyecek yerler var falan, barlar var. Güzel.
Ki buranın merkezinde hiçbir şey yok diyebiliriz yani.
Bye. Hayatım bak. Şu bardak fil şeklinde içi büyük ihtimal. Bak.
Aa evet. İçinde gördüm.
Can I see that? No, this is
Neymiş?
No, the elephant şey hayatım bu. Bak şey şeklinde, papağan şeklinde aynen.
Papağan. Ve koltukları böyle salıncak şeklinde.
Big Lagoon'a doğru gidiyoruz. Şoför koltuğunda İsmail Karaman. Kameraman ben. Wow, şuna bakar mısın? Paralı olması iyi gerçekten. En azından temiz kalıyor. Ya. Tamam. Şuraya inanamıyorum. Böyle hiç ne?
Selam.
Selam selam selam.
Vantilatörün altına çimdik. İyiymiş ama.
Evet.
Su altı gösterilerinde Yasemin Çeler bugün zirveleri oynadı sayın seyirciler. Şimdi Tur A'ya gittik. Güzeldi. Big Lagoon bayağı güzel. Ama kürek çekecek biri lazım. Gibi.
İsmail'cim.
Aynen. Gibi.
Big Lagoon inanılmaz güzeldi. Ama sen buralara şeye benzettin mi? Phuket'e benzettin mi orada katıldığımız turlara?
Evet.
Değil mi? Hani Big Lagoon farklıydı şey olarak da.
Abi zaten uzak doğu dediğin yer. Mesela Avrupa'da da hani bir sürü ülkeyi birbirine ayırıyorlar.
Aynen.
Ama mesela bir İtalya'nın sahilleri, bir Fransa'nın sahilleri tam aynı değil. Ama yakın yani birbirine.
Hmm.
Türkiye'nin sahillerine yakın birbirine yani.
O hissi alıyorsun yani.
Tabii canım yani yakınlar yani. Çünkü Akdeniz iklimi, iklim olarak, toprak olarak çok yakın. Aynı zeytin ağaçları var, çam ağaçları var falan. Yakınlar yani. Burada da uzak doğu tropikal iklim yakınlar. Şimdi Endonezya'ya gitsen bu da bir, Vietnam'a gitsen bu da bunun bir yakını.
Aynen.
Dilleri farklı sadece.
Hı.
Gömerken biz
Sonra zaten bayağı yorgun geldik. Bu arada bu tatilde yaptığımız en iyi şey deniz ayakkabısı almak oldu. Geçen Phuket seyahatinde <laughs> sonra.
Decathlon'dan Itıvıt diye bir markanın ayakkabısını aldık, memnunuz.
Aynen. Sonra sahilde bir yerde balık yedik. Adına hiç bakmadık oranın.
Baivan mı öyle bir şey? Bai.
Bak bir balık, iki bira, bir kola ne kadardı? 66 lira mıydı?
Hı.
66 lira. İyi. Gayet iyi.
Aynen bayağı başarılı yani. Kesin olmuş.
Hayatım gel girmeyelim. Şimdi bir hayvan yok. Biz varız en vahşi hayvan.
Deniz kabuklarının içindeki canlılar. Nasıl var? İnanamıyorum ya. Baksana.
Bak buradaki kabuğu çok güzel.
Evet, aa, ilk kez görüyorum böyle pıtır pıtır yürürken bunları. Mükemmel.
Bunların üreme yerleri herhalde hayatım burası bak.
Olabilir.
Şunun altında ne var acaba?
Onların kabukları da büyüyor demek.
Secret Beach.
Şuraya hayatım.
Hadi hayatım. Yürü. Abi yardımcı oluyor. Çok kötü. Yine her yerimi sürttük.
Bugün kendimize boş gün ilan ettik ve sadece motor kiralayıp boş boş dolaşacağız. Şimdi neredeyiz?
Bir kere motoru 500'e kiraladık.
Peso.
Onu söyleyelim, 500 peso. 200 peso da benzin koyduk, fullendi. Litresi bu arada 60 peso falan. Türkiye ile hemen hemen aynı, hatta daha pahalı. Happiness barda konuştuğumuz adam bize şelalelere gidebileceğimizi söylemişti. Bulalong mu? Bulalalong mu? Öyle bir garip ismi var şelalenin. Şimdi oraya doğru yürüyoruz. İsmi o.
Aynen.
Bulalong Waterfalls.
Aynen.
<laughs> Answering ya.
Agro parkmış hayatım. Çiftçilik. Çiftçiliğin bizde şeyine?
Tarım.
Heh, tarım. Tarımsal. Agro tarım.
Genel ne var ne yok. İnsanlar ne yapıyor? Hadi Tarzan. Oha. Teşekkürler. Motorla geçerken yerel pazarını gördük. O arayı kaçırmışım. Güneş batmış dönerken. Bugün El Nido'dan, ha pardon, <laughs> çantamı unutmuşum.
Hayatım al çantanı.
El Nido'dan Coron'a feribotla geçeceğiz. Bayağı heyecanlıyım. Coron'da merak ediyordum. Biz sabah 8.20'ye aldık. Bu arada fiyat 1760 peso. Kapıda da bir 20 peso eşyaların için ödüyorsun. Günaydın.
Biletler sende miydi? Günaydın.
Evet.